Adıyaman'ın Besni ilçesinde kadın kursiyerler Ayasofya için seccade dokumaya başladı. El emeği seccade tamamlandıktan sonra Ayasofya Camii'ne hediye edilecek.
Ayasofya'yı süslemesi için ilmek ilmek dokuyorlar. Adıyaman'ın Besni ilçesinde halı dokuma kursuna katılan kadınlar Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinin ardından seccade dokumaya karar verdi. yirmi beş kadın bin bir emekle dokudukları seccadeyi tamamladıktan sonra Ayasofya'da kullanılmak üzere hediye edecek.
Fatih'in emaneti olan, bizlere mirası olan Ayasofya Camisi'nde inşallah kullanılmak üzere bir seccademizi de hanım ablalarımızla beraber ilk imleğini atarak dokumaya başladık.
Kursiyerler dokudukları seccadenin Ayasofya'ya serilecek olmasından dolayı oldukça mutlu.
Şu anda seccade dokuyoruz. Ayasofya Camisi'ne göndermek için oraya hediye edeceğiz.